T Y T iki bin yirmi beşe sayılı günler kala bu video karşına çıktıysa sonuna kadar dinle, hayat kurtarıcı taktikler vereceğim. Sınavdan önce deneme sınavlarında yaptığın sıralamanı sakın sınavda bozmuyorsun. Nasıl ilerliyorsan süreyi daha iyi verimli kullandığın o sıralamayla devam et. Hiç ben bunu denememiştim, bu taktiği deneyeyim yok. İkinci olarak da biz şunu diyoruz. Süreyi kaybetme ama soruyu kaybet. Hocam bu ne demek? Ee, şimdi burada önemli olan bu hız testi olduğu için hız testinde çok fazla soru görmek önemli. O yüzden hız testinde bir soruyla inatlaşmıyoruz, dakikalarca ona uğraşmıyoruz. Üçüncü olarak da bizim için önemli olan soru kökünü okumak. Özellikle Türkçe gibi uzun metinlerde, matematik gibi problem sorularında soru kökünde ne demek istediğine dikkat edelim. Sonra üstü okuyalım. Bir de anlamadığımızda tekrar tekrar paragraflara dönmeyelim. Burada e, soruyla inatlaşınca e, başarılı olacağız diye bir şey yok. Hatta diğer soruları göremediğimiz için bu bizi geriye atar. Arkadaşlar T Y T'de her sorunun e, puanı eşit. O yüzden ne kadar çok soru tararsanız ve net yaparsanız bizim için bu kar. Bir dink türü sorusuyla Türkçe sorusu, matematik sorusu, sosyal sorusu eşit. Ve bu kalan son günlerde genel tekrar yapmayı unutmayın lütfen. Ee, daha fazla sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz.